Gelen ailelerimiz olsun, gençler olsun, çocuklar olsun güzel bir ortamda akşam yemeği ya da öğle yemeği yemek için birleşip geliyorlar. Peki onlar buraya geldiklerinde aileleriyle, arkadaşlarıyla güzel zaman geçirip güzel anılar yaşamak istiyorlar. E biz de bu güzel anılarında, güzel yemeklerinde biz de onlara güzel hizmetler sunarak onları mutlu edebilmek amacımız. Gerçekten bu sektörde kadınların işletmesini isterim. Çünkü kadınlar bu işi başarabilir. Çünkü evimizde nasıl hijyen önemliyse aynı restoranda da hijyen önemli. Şu an bizim bütün pide çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz, döner çeşitlerimiz ve Aspava'nın en önemli S S K'sı, sos, soğan, kaşar. Ve bunları sunarken de en güzel şekilde ustalarımızın güzel ellerinden müşterilerimizin masalarına sunabilmektir. Funda Bölükbaşı, evliyim, dört çocuğum var ve bu restorantın kurucusuyum. Dört çocuğum var demiştim. İşte iki kızım, onlar büyük kızım üniversiteyi bitirdi. Diğer kızım üçüncü sınıfta. Onlar okulları bittiği için bir şeylerle uğraşmak istediler. Hep birlikte karar verdik böyle bir şey işletmeye. Daha sonra eşim de destek oldu. Çocuklarımla birlikte hep beraber işletmeye çalışacağız. İlk başta korktum. Acaba yürütebilir miyim? Çünkü çocuklar okullarıyla tam kopmadılar. Onlar okullarına gittikleri zaman ben burada artık kendi başıma yürütmeliydim. Ve burayı bir evim olarak gördüm. Öncelikle hijyenik benim birinci kuralım oldu. Mutfakta hijyen, salonda hijyen. Çünkü gelenler, yani her türlü temizlik benim için çok önemliydi. Daha sonra çalışanlarımın güler yüzlü ve ilgili olmaları. Gelen müşterilerimi artık ben bir misafirim olarak görüyorum. Ve onları mutlu etmek beni mutlu ediyor. Mutlu ayrılmaları beni mutlu ediyor. O yüzden gelenlerimin eksiksiz bir şekilde, memnun bir şekilde ayrılmalarını istiyordum. Bu yönde çok çabalarımız oldu ama başardık. Kendimle ilk gurur duyduğum an tek başıma yönetebilmek. Mutfağı da, salon tarafında tek başıma yönetebilmek beni gerçekten gururlandırdı. Artık müşterilerimin teşekkür etmeleri, memnun kalmaları, onları o şekilde buradan ayrılırken görmek, dedim ki demek ki ben bunu yapabiliyorum, başarabiliyorum ve yapacağım da. Evet, e, göründüğü gibi değil. Salon tarafı ayrı, mutfak tarafı ayrıdır. Yeri geldiği zaman mutfak tarafında işler aksayabilir. Hemen oraya takviye olarak kendim de gidip çalışıyorum. Yani oradaki müşterilerimin aksaklıkları görmemesi için elimden gelen çabayı her şekilde yapmaya çalıştım. Ve çok da rahat başarabildim yani. Bu kadar zorlukları da yok. Gerçekten bu sektörde kadınların işletmesini isterim. Çünkü tüm kadınlar bu işi başarabilir. Çünkü evimizde nasıl hijyen önemliyse aynı restoranda da hijyen önemli. Evini temizler gibi görüyorsun, mutfağını temizler gibi görüyorsun. Pis bir yer görmek istemiyorsun. Her şey düzenli, tertipli olsun istiyorsun.
Müşterine yani bir kırık tabakla ikram etmek istemiyorsun. Her şeyin tertemiz olarak onlara göndermek istiyorsun. Tabağın olsun. Zaten gelen bir müşteri senin masanı gördüğü zaman mutfağını görmüş demektir. Senin girerken camını falan gördüğü zaman mutfağını görmüş demektir. Ben bunu görüyorum. Çünkü salon tarafı senin mutfağının gözüken kısmı olarak görüyorum. Eğer senin masan tozluysa, tabağın kırıksa, kaşıkların böyle lekeliyse mutfağı artık görüyorsun diyebilirim. Gelen müşterilerimi de misafirim olarak görüyorum. Arkadaş olduk. Onların e, buradan ayrılırken teşekkür etmeleri dediğim gibi benim için en büyük mutluluk. Öyle. Çalışanlarımın güler yüzlü olmaları benim için çok önemli. Gelen müşterilerime sanki böyle her geldiğinde onlara ayrı ilgi göstermeleri benim için çok önemli. Yani bu sadece bir benim için değil. Çalışanlarımın da aynı ilgiyi göstermelerini istiyorum. Bu işe başladığımda zorluğu gördüm. İlk önce şey yaptım, baktım hiç o kadar zorlanacak bir şey yok. Çünkü bende de yöneticilik ruhu var. Yani bir şeyleri yönetmeyi, başarmayı çok seviyorum. Sonucu görmeyi çok seviyorum. Yani zorluklardan korkmam Allah'ın izniyle. Zorluklar beni başarıya götürür. Yani ben bunu yapacağım dediysem yaparım Allah'ın izniyle yine. Çünkü insan hedeflediği şeyi yapar. Yani korkmuyorum. Şöyle hiç kimse de korkmasın. Yani ben, gerçekten ben bu sektöre girdim ve ilk sektörümüz bu alanda. Ama dediğim gibi aynı evimiz gibi. İşletmesi aynı evini nasıl işletirsin o şekilde. Mesela sebzelerimi, meyvelerimi her gün taze olmasına önem gösteriyorum. Etimin her gün günlük alınmasına özen gösteriyorum. Donmuş ürün kullanmıyorum. Evimde hangi markaları kullanıyorsam aynı markaları burada da kullanıyorum. Çünkü müşterilerimin sağlığı benim için çok önemli. O yüzden hem de vicdanım rahat. Dediğim gibi hijyen, temizlik, düzen. Çocukken de her şeyi başarabilirim dediğim şeyleri başarmışımdır. Çünkü ilk önce özgüven, kendine güvenmek, yapabilmek. Yani bu zamana kadar ne, neyi düşündüysem her şeyi başarabilmeyi nasip etti Rabbim. Evlendikten sonra da mesela e, o zaman da öyle. Yani hep bir şeyler üretmek, bir şeylere faydalı olabilmek için elimizden geleni yaptık. Mesela arkadaşlarımızla birlikte olup sosyal yardımlaşmada bulunduk. Yani ben önceki asıl mesleğim oydu. Anne demek yönetici demek. Anne mutfağı yönetir, çocukları yönetir, evi yönetir, her şeyi yönetir. Çocukların eğitimini yönetir. Yani anneler çok güçlü. Anneler çok başarılı. Annelerin yapamayacağı bir şey yoktur. Yani bu mesela ben arkadaşlarımla birlikte grup olduk, yardımlaşma etkinliklerinde bulunduk ve çok da başarılı olduk elimizden geldiği kadar. Çok aileye ulaşabildik, çok çocuklara ulaşabildik ve bunu bitirmedik, devamda ettiriyoruz.
Gelen ailelerimiz olsun, gençler olsun, çocuklar olsun güzel bir ortamda akşam yemeği ya da öğle yemeği yemek için birleşip geliyorlar. Peki onlar buraya geldiklerinde aileleriyle, arkadaşlarıyla güzel zaman geçirip güzel anılar yaşamak istiyorlar. E biz de bu güzel anılarında, güzel yemeklerinde bize onlara güzel hizmetler sunarak onları mutlu edebilmek amacımız. Benim için dört kural var burada. Bu dört kuraldan birincisi hijyen. Dediğim gibi sen benim e, restoranıma girdiğinde, benim masama baktığında benim mutfağımı görebilirsin. Artı ustalarımın el lezzeti. Yani şu an bizim bütün pide çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz, döner çeşitlerimiz ve Aspava'nın en önemli S S K'sı, sos, soğan, kaşar. Bunlar ve bunları sunarken de en güzel şekilde ustalarımızın güzel ellerinden müşterilerimizin masalarına sunabilmektir. Üçüncü kuralım da dediğim gibi çalışanlarımın güler yüzlü ve ilgili davranmaları. Benim için en önemlisidir. Hatta bir müşterim geldiği zaman ben çalışanımı takip ederim. Nasıl takip ederim? Acaba müşteri bir şey istediğinde arkası mı dönük, ilgili mi, ilgisiz mi? Bunlar benim için çok önemli noktalardır. Çünkü dediğim gibi benim için önemli olan müşterinin mutlu olarak buradan ayrılmasıdır. Ve çalışanlarımı o konuda uyarırım. Eksikliklerini görürsem o konuda uyarırım. Dördüncü de salonumuzun geniş olması, rahat, ferah olması ve gelen müşterilerimizin güzel bir ortamda yemek yerken güzel hizmetler alabilmesi. Evet, e, yeri geldiği zaman mutfağa her şekilde giriyorum. Yine dediğim gibi ne eksiklik varsa orayı tamamlayıcı olarak orada bulunurum. Yani yeri gelir salata yaparım, yeri gelir temizliğinde bulunurum, yeri gelir tatlısında bulunurum. Çünkü hiçbir aksaklık olmasını istemiyorum. Her şeyin böyle dört dörtlük sunmaya çalışıyorum. E, yorgunluğu falan hiç gözüm görmez. Yorgunluk falan hiç umurumda da olmaz. Yeter ki hizmetimiz güzel olsun. Zengin bir mutfağa sahibiz. Döner çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz ve pide çeşitlerimiz mevcuttur. Ayrıca ikramlarımız arasında da közde mantar ve soslu makarnamız en beğenilen ikramlarımız arasında. Daha sonra çiğ köfte, patates kızartması, ezme, cacık, onlar da ikramlarımız arasındadır. Mutfak şefimiz, bir salon şefimiz var, bir mutfak şefimiz var. E, mutfak şefimiz tüm mutfak ekibinden sorumludur. Yani döner pidecilerden, kebap çeşitlerinden, sonra salatalardan, mutfak temizliğinden, bulaşıkçıdan, çaycıdan, hepsinden mutfak şefimiz sorumludur. Oradaki bütün dizaynı o sağlar. Hizmetlerin aksamamasını o sağlar. Hızlı çıkmasını, sıcak bir şekilde servis edilmesini sağlar. otuza yakın çalışanlarımız var. Mutfak şefimiz ve salon şefimiz. Mutfak şefimiz dönercisi, kebapçısı onlardan sorumludur. E, salon şefimiz de komilerden ve garsonlardan sorumludur. Tüm çalışanlarımızı özenle seçiyoruz. Mutfak şefimiz, salon şefimiz, uzman kişiler. Gözümüz arkada kalmıyor hizmetlerinde.
Buradaki malzemeleri seçerken alışverişine gidiyorum. Bizzat orada da kendim bulunuyorum. <laughs> Dediğim gibi benim en önemli düsturum müşteri memnuniyeti. Onun için alışverişe gittiğimde son kullanma tarihleri benim için çok önemli. Donmuş ürün kullanmıyorum. Her şeyin taze ve günlük alınmasına özen gösteriyorum. Müşterilerimin geri dönüşü teşekkür ediyorlar, memnun kalıyorlar ve beni burada görmekten mutlu olduklarını söylüyorlar. Çünkü bir kadın gördükleri zaman oranın temizliği olsun, her konuda daha hijyen olduğunu düşündüklerini söylüyorlar. Kadınlara tavsiye edecek olursam, kadınlar gerçekten bütün restoranları kadınların işletmesini tavsiye ederim. Çünkü evin büyütülmüş hali, misafirlerin de çoğaltılmış hali. Eşime ve çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bana çok yardımcı oldular, destek oldular. Aslında niyet başkaydı ama farklı oldu. <laughs> Niyet kızlarımdı ama sonuçta ben buradayım. <laughs> Ve size de çok teşekkür ediyorum.